Merhaba. Ben Cihan Develioğlu. Beni aramışsınız. Annem iyi mi?
Aritmi atağından dolayı talihsiz bir durum yaşadı maalesef.
Yoksa...
Kısa bir süre kalbi durdu. Müdahaleyle geri döndürdük. Hastamız hayati tehlikeyi atlattı. Şu an durumu stabil.
İyi değil mi?
Çok şükür.
Müdahaleyle kısa bir sürede olsa bilinci açıldı. Sizin adınızı sayıkladı. Uzun zamandır bilinci kapalı bir hasta için bu bir mucize diyebiliriz.
Onu görebilir miyim?
Toparlanması için tekrar uyuttuk. Gün içinde uyandıracağız. O zaman görebilirsiniz. Sizi de bu yüzden çağırdık zaten.
Teşekkürler.
Allah'ım çok şükür. Torununu kurtarmak için canını feda edecekti neredeyse. Cihan annene bir şey olsaydı.
Hançer. Güzelim. Yapma böyle. Senin suçun değildi. Tek bir suçlu var. O da Beyza.
Bu haber bir mucize Cihan. Kötü günleri, kötü haberleri geride bıraktığımızın habercisi. Yaşayacağımız o muhteşem günlerin mucizesi bu haber.
Tamam ama ağlama artık.
Bensiz hiçbir yere gitmezdi annem. Niye beni almadan gitti?
Bir başına tatile çıkacak. Hem de kimseye haber vermeden. Allah Allah.
Üzülecek bir şey yok kızım. Annen gitti ama bak ben buradayım. Yanındayım.
Hani valiz falan da hazırlamadı. Bana da bir şey söylemedi Sinem Hanım.
Demek ki bilmeni istemedi. Senden izin alması mı gerekiyordu Gülsüm? Sen bence kendi işine bak. Kahvaltı hazırla. Bu sabah kızımla baş başa yiyeceğiz.
Ben annemsiz kalamam ki. Çok özlerim. Ara gelsin ne olur.
Sen artık kocaman bir kız oldun. Benim de annem yok ama bak ben ağlıyor muyum? İnsanlar alışır Mine. Sen de alışacaksın annenden uzak kalmaya, tamam mı?
Şimdi ben üstümü değiştirmeye gidiyorum. Sonra baba kız birlikte kahvaltı keyfi yaparız, olur mu? Alo. Efendim Cihan.
Abi, hemen hastaneye gel.
Neden?
Annemi sabah uyandırmışlar. Şimdi tekrardan uyandıracaklar. Gözünü açtığında oğullarını görmek isteyebilir.
Tamam, hemen geliyorum. Hadi gözümüz aydın aslanım. Kefeni yırttın ha Mukadder Hanım. Öyle kolay kolay gitmek yok sana. Daha üvey kızınla tanışacaksın. Tapındığın Develioğlu İmparatorluğu'nun çöküşüne şahit olacaksın. O azabı çekerken yanında olacağım. Sen de, Cihan da, uğruna beni feda ettiğiniz holdingin enkazına gömüleceksiniz. Sonra da o enkazın üstüne kendi imparatorluğumu kuracağım. İşte o zaman sizinle ödeşmiş olacağız.
Anne ya, kalk artık. Acıktım.
Ah, ver ya. Üşüyorum. Cemil gittiğinden beri kanım çekiliyor sanki.
Tamam, ben de Cemil abi arayayım o zaman. Bana bilet göndersin, ben de onun yanına gideyim. Yoksa burada açlıktan öleceğim vallahi. Alo, ne haber Cemil abi? Ha, tamam. Görüşürüz. Görüşürüz.
Ne dedi? Ne konuştunuz?
Şu an meşgulmüş, sonra arayacakmış.
Ha. Aferin be Emir. Yedirdiğim içirdiğim helal olsun sana.
Yedirdim mi?
Ha.
Kaç gündür boğazımdan kuru simit dışında hiçbir şey geçmedi ya. Cemil abi beni arasın, seni şikayet edeceğim.
Aşk olsun Emir ya. Yemek istediğinde ben mi yapmadım?
Yapmadı tabii.
Ay yok, şikayet falan yok. Vallahi ne istiyorsan yapacağım hemen.
Tamam, salçalı makarna yap o zaman.
Öyle mi? Tamam yapayım. Yapıyorum, hemen yapıyorum. Bekle. Şuraları da toparlayayım. Vallahi hemen yapıyorum. Hemen. Canım oğlum.
Üstüne de kaşar ekle. Vallahi benim aç kalmamak için bu numarayı sürdürmem lazım.
Sana çok güzel bir haberim var.
Annem mi gelecek? Söyledim mi ona üzüldüğümü?
Babaannen kendine gelmiş.
Babaannem iyileşti mi yani?
İyileşmeye başlamış desek daha doğru olur.
Gözünüz aydın.
Şimdi benim acilen hastaneye gitmem gerek kızım. Sen de yukarı çık ve annene bir valiz hazırla. Kahvaltıyı sonra devam edersin, tamam mı?
Annem hemen gelmeyecek mi?
Gittiği yerde kıyafete ihtiyacı olacak değil mi? Aniden çıkınca hiçbir şey almamış yanına. Şimdi yukarı çık ve annenin eşyalarını topla kızım, hadi.
Sence Mine tek başına bu valizi hazırlayabilir mi?
Yok. Ben yardım edeyim hemen.
Bunları ben söylemeden akıl et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.